Sonra imzaları göstereceğim ve yayını kapatacağım. Çünkü az vaktim var. Hadi toplanın, toplanın, toplanın. Uçun yayına, koşun. Hadi gelin. Yayına gelin. İmza göstereceğim. Çok kırıldım şu anda. Kimse gelmedi. Heh. Hoş geldin. Güneş, hoş geldin. Ay çok mutluyum bugün. <laughs> İyiyim. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Özlemiş misin beni? Teşekkür ederim. Ben de seni özledim. Aleykümselam. Hello, hoş geldiniz. Şimdi bu birazcık kısa bir yayın olacak. Çünkü evde değilim. Ama size <laughs> gülme geliyor bir dakika. Kahkaha atmak istemiyorum. Şimdi size Aslı'nın imzalarını göstereceğim. Delireceğim, delireceğim. Sonra sokak nöbetçileri var. Sonra beyaz leke var. Ay çok mutluyum. Ve her neyse, sadece bunları göstermek için açtım yayını. Çünkü evde değilim dediğim gibi. İzmir'deydi imza, onu soruyorsan eğer. 3 kitap imza attım yani. Öyle, bu yüzden açtım yayını. Şimdi kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Evde olduğum zamanlarda ve sınavların olmadığı zamanlarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.